Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Ben çok şükür iyiyim. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin inşallah. Bugün yine sizlerle güzel bir modelle birlikteyiz arkadaşlar. Hep birlikte yapacağız. Bu renki diğer modelimin ipi. Ee, yeşil rengim var. Yeşil renkle birlikte yapacağız arkadaşlar. Şöyle biraz inci çektim. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane bu kadar yeterli bence. Kenar kısmını çekelim. bir, iki, beş tane çektim. Bismillahirrahmanirrahim. bir, üç tane trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Yani her zamanki standart kenar e, trabzanı işliyoruz. Şimdi bir, iki, üç zincir, iki tane trabzan, bir, iki, aynı yere, bir zincir, iki tane trabzan yine aynı yere yapılacak arkadaşlar. Yani işleyeceğiz. bir, iki, bir, iki, üç zincir, şöyle geliyoruz. bir, iki, üç tane trabzan işliyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç zincir, tekrar şu yaptığımız modeli tekrar şuraya işliyoruz. bir, iki, aynı yere batıyoruz. Bir zincir, tekrar aynı yere batıyoruz. iki trabzan işliyoruz. bir, iki, üç geliyoruz. Kenar trabzan işliyoruz arkadaşlar. üç tane kenar trabzan yapıyoruz. iki, üç, bir, iki, üç tane kenara işledik. Şimdi arkadaşlar bakın, bir iki zincir, şöyle üstüne aldım. Şöyle alt kısımdan batıyoruz arkadaşlar. bir iki, bir tane de arttırıyoruz. bir üç tane trabzanımız oluştu. bir iki zincir, tekrar aynı yere batıyoruz. Üstüne alıyoruz. Tekrar alt kısımdan batıyoruz. Tekrar aynı yerden batıyoruz. Bakın şöyle üçlü modelim başladı. Şöyle üstüne alıyoruz. Şöyle ortadaki şerit işliyoruz. iki bir iki üç. Geliyoruz. Aynı işlem. Şöyle alt kısımdan batıyoruz. Aynen yine alt kısımdan batıyoruz. Üstüne alıyoruz. Şurada boşluk var. Oraya batıyoruz. bir iki zincir. Aynı boşluğa bir daha batıyoruz. Üstüne alıyoruz. Şöyle aynı işlem devam ediyor. bir iki iki üç. Kenar şöyle devam ediyoruz. Dönüyoruz. Bir zincir üstüne alıyoruz. Kenar işliyoruz. bir iki zincir geliyoruz. Üçlü tersini çevirdiğimiz zaman arkadaşlar düz olarak örüyoruz. Önünü çevirdiğimiz zaman model işliyoruz. Bu sırayı böyle düz işleyeceğiz.
dört. Şöyle dörtlü dörtlü devam ediyoruz. bir, iki. Şu ortadaki şerit işleniyor. iki, üç, bir, iki. Şöyle iki. Üstüne alıyoruz. bir, iki, üç. İçten arttırma yapıyoruz boşluktan. bir, bir, iki zincir, aynı yere bir daha batıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki. Geldik kenara. Kenar kısmı. iki, üç. Üstüne aldık. Kenar kısmı işliyoruz. Üstüne aldık. Aynı şekilde alt kısımdan batıyoruz. bir, iki, üç, dört. İşledik. İki zincir, şöyle ortasına batıyoruz. bir, iki zincir, tekrar şöyle alt kısımdan sırayla şöyle işliyoruz. Evet. Şöyle alttan batıyoruz.
Aynı yöntem. Ben çok beğendim arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Yani güzel battaniye olur, yelek olur, şal olur. Astarlı çanta yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dönüyoruz. Burası arka kısmı. Bu taraf şöyle ön kısım. Evet. Şimdi bir arka kısımda düz işliyoruz. iki, üç eksiltmeye geçtik arkadaşlar. üç tane. bir, iki zincir geliyoruz. Bakın şurada. Bakın şöyle. bir, bir zincir aynı karşı tarafa şöyle tekli trabzan işliyoruz. bir, iki, üç. Dörtlüydü, üçe düşürdük. üç, iki olarak devam ediyor modelimiz. Üstüne alıyoruz. iki, üç, bir, iki zincir geliyoruz, üstüne alıyoruz. Bir tane trabzan, bir zincir, bir, iki, üç tane trabzan, iki, üç. Evet. Şöyle arkadaşlar bakın. Şöyle yaprak modelim harika oldu. Son sırasını işliyoruz model olarak.
Evet arkadaşlar, anlatmak istediğim burası. üçtü, şimdi ikiye düşürdük. Evet. Gördüğünüz gibi iki oldu. Şöyle ikinci modelim buradan devam ediyor. bir, iki, böyle. Evet. bir, iki, bir, iki. Şeridi işliyoruz. Üçlü trabzan. Evet canlar. Geldik sonuna. bir, iki. Üstüne batıyoruz. İkinci modelin devamı başlıyor buradan. Yaprak alttaki bitti. Bu, bunun devamı. Evet arkadaşlar, şöyle bir, iki. Çok güzel yazlık model. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim modelim böyle oldu. Bakın şöyle. Arkası değişik, önü düz, kabartılı, üç boyutlu e, yaprak modelim. Bakın şöyle. Şöyle koyalım. Ben sizler için sarı renkten şöyle işledim. Umarım beğenirsiniz. Bu da yeşil olan. Bu sarı, bu yeşil. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle. Harika bir model. Yazlık, yelek, battaniye, çanta, astarlı yapabilirsiniz. Her türlü uyumlu bir model arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Şöyle yakından göstereyim. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.